Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Turkcell T V'de yine bir değişiklikler olmuş. Yükleme yapamıyormuşsunuz. Ben de yine hemen sizin için bir Turkcell T V Plus satın aldım. A P K nasıl yükleyeceğiz? Yeni yöntemle bunu size göstereceğim. Aslında son anlattığım Android telefonla yükleme yönteminde çok bir değişiklik yok. Onda A D B T V yüklüyorduk Play Store'dan. Fakat bunu kaldırmışlar. Yani, e, Turkcell bunu engellemiş. A D B T V yüklenmiyor. Şöyle göstereyim size. A D B App Manager yükle diyoruz. Bekleme de diyor. Yüklerken yüzde yüze geldikten sonra yüklenemedi hatası veriyor. Muhtemelen Turkcell bunu güncelleme ile engellemiş. Dediğim gibi güncellemeleri kapatın. Çünkü uygulamaları da engellemeye başlamışlar. Biz şimdi yine Google Play Store'a giriyoruz. Buradan Developer, Developer Tools. Bunu indiriyoruz. Bu uygulama. Bunu açtıktan sonra buradan System Settings altında Developer Options var. Buraya giriyoruz. Buradan U S B hata ayıklamasını açıyoruz. Bunu açtıktan sonra telefonda logosunu ekrana vereceğim. Telefonunuzdan veya tabletinizden Android olacak bu uygulamayı indiriyorsunuz. Bu uygulamayı indirdikten sonra cihazınızdan, bu arada cihazınız ve telefonunuz ikisi de aynı ağa bağlı olacak. Ağ ve internete geliyoruz. Bağlı olduğum ağ, burada I P'ime bakıyorum. yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki altmış bir. Uygulamayı açıyorum. Önceki videomda bu uygulamayı göstermiştim size. Ben tekrar şöyle göstereyim. Ekrana vermeyeceğim. Şöyle bir ekran çıkıyor. Üst tarafta No Device Connected yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Sağ tarafında artı var prizli. Bu neydi? yüz doksan iki yüz altmış sekiz iki altmış bir. Onu yazıyorum. Şöyle. Connect'e basıyorum. Ekranda U S B hata ayıklamasına izin versin mi dedi. Bu bilgisayarda her zaman izin ver diyoruz. İzin ver diyoruz. İşlemimiz bu kadar. Daha sonra telefondan yukarı doğru oklu bir simge var. Şu mavi olan. Buna basıyoruz. Sonra sağ altta bir artı var. Artı işareti. Buna basıyoruz. Select A P K file diyor. Onu yapıyoruz. Daha sonra telefonumuzdan istediğimiz A P K'yı seçip yüklenmesini bekliyoruz. Bu kadar. Mesela ben şu Unimax yazanı öyle yükledim. Bir tane de mesela S-Sport Plus A P K var. Onu yükleyelim.
Siz bu şekilde istediğiniz A P K'yı yükleyebilirsiniz. Dediğim gibi güncelleme yapmayın, güncelleme gelince erteleyin. Bu Developer Tools uygulamasını da engellerlerse şu anda alternatif yok. Elbet yine buluruz ama yok. Bakın S-Sport'ta geldi buraya. Bu ikisini kendim yükledim. Bu şekilde daha sade, daha kolay bir video olmuştur umarım. Yapamadığınız, takıldığınız yer olursa yine yazarsınız. Arkadaşlar A D B yüklenmiyor diye bana yazmışlardı. O yüzden dedim bana cihaz gönderin, ben bakayım çözmeye çalışayım dedim ama kimse göndermedi. Ben de kendim satın aldım. Sizler için yine elimi taşın altına koydum. Bunu yine bu cihazı da yine Telegram satış grubumuzda satarım. Telegram grup, gruplarımız, işte yardım grubumuz, duyuru grubumuz, indirim grubumuz, satış grubumuz, A P K grubumuz, bunları mutlaka takip edin. Videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.